Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Oğuz. Bugün sizlerle Umut kardeşimizle mega çekiliş oynayacağız. Klanımıza gelmiş videodan bulup müsaitti. 3 maç üzerinden oynayacağız. 2 olan kazanacak. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Net. Bakalım Umut ne alacak burada? Umut'un tercihleri neler olacak? Bakıyorum şöyle kartlara. Güzel kartlar var. Şöyle yıldırım var, zehir var. Büyü alalım öncelikle ya. Zehiri alalım. Yanına da şöyle beyit bir deste yapmak istiyorum aslında ama şöyle iskelet kral alalım. Çeteyi meteyi de alırız. Bakalım Umut ne alacak? Şövalye aldı. Şövalye yıldırım. Şövalye yıldırım. Kraliyet devi tarzı bir şey mi yapacak acaba? Tomruk. Güzel küçük büyüleri aldı. Şimdi ben burada bina olarak kulübeyi mi? Kulübeyi tercih edeceğim. Biraz daha beytimsi oynayacağım. Bir de çete alalım. Çete iyidir. Çete iyidir. Çete iyidir. Bakalım Umut. Umut'un tercihi. Mezar taşı. Savunmada mezar taşı kullanmak istiyor. Bakalım. Keşiş geldi. Keşiş sıkıntı. Keşişe şimdi keşişin kantırı da yok. Bizde iskelet kral var. Ne yapsak ya burada? Şöyle bir duvar yıkıcı alalım. Yardımcı atak kartı olarak. Gerekirse fıçı almayı düşünüyorum son kartlara doğru. Son atak kartımızı en son alacağız. Fıçı alabilirim. Lan bendeymiş süre. Yaramaz aldım. Vallahi bir anda elime o geldi. Ben karşıda sanıyordum ya. Umut keşiş silahşör. Oh doldurdu bütün uzak menzilleri. Bakalım biz ne yapacağız ya Umut'a? Madenci alıp fıçı alıp zehir alsak yaşlı cadı. Oo, yaşlı cadı büyük problem. Büyük büyü var mı? Yok. Tam biz bir madenci alalım. Umut bir seçsin atak kartını ne alacak? Atak kartı almadı Umut. Atak kartsız diyor bile seni yenerim diyor Umut. Özgüvene bakın şu çocuktaki özgüvene bakın reis. Bol şans diyelim. Bir kalp atalım. Evet yavaştan başlayalım. Şöyle bir duvar yıkıcı açılışı. Bakalım ne cevabı var. Mezar taşı vardı doğru. Şöyle bir yaramaz basalım. Önüne fıçı atabilirim. Tamam sollu bir fıçı yollayalım. Şöyle deneyelim. Bakalım. Yaşlı cadısı vardı zaten. Direkt onu bastı. Şöyle bir kulübe kuracağım. Bize zamanla oradan goblin çıkacak. Bu işimize çok yarayacak. Şimdi orada biriksin. Oo. Onun kafasına direkt iskelet kral atmam lazım. O cadı başımızı ağrıtır.
Yalnız cadıyı kesemiyorum. Bir çete. Tamam cadı öldü, güzel, tamam. Sıkıntı yok. Cadı öldü öldü. Güzel. Sağdan biraz vurduk. Soldan biz yedik biraz. Şöyle bir yaramaz atalım. Silahşörü kesmek için. Kule de yardım eder. Sonra bir fıçı arkaya doğru attım biraz. Umut'un fıçıya cevabı yok. Elektro ruhu var. Fıçı madenci yapabilirim aslında ya Umut'a. Şu an duvar yıkıcı basmamı bekliyor. Basarsam direkt mezar taşı dikecek. Umut da zeki. O yüzden atmıyoruz biz de. Şöyle kulübe dikeceğim. Şöyle bir zehir ya. Zehiri basalım. Yaşlı cadıyı öldürür herhalde. Zehir. Çok emin değilim ama. Şöyle bir kulübemizi dikelim. Tamam. Yaşlı cadı gitti. Çeteyle oradan silahşörü alalım. Yıldırım mı? Umut Yıldırım biraz agresif olmadı mı? Sence de. Bir yaramazla savunduk. Yaramazı tanklayalım. Madenciyle. Tanklayamadık. Olsun. Madenci daha fazla vurur. Onu da yapamadık. Umut şu an valla çok güzel oynuyor şu ana kadar. Bakalım neler olacak. Şimdi iskelet kralımız var. Yakın menzil bir tek iskelet kralımız var. Bir de çetemiz var. Şöyle duvar yıkıcı atalım. Mezar taşı çıksın elinden. Cadıya zehir fırsatını az daha ana kule açıyordum. Az daha gidiyorduk. Tamam güzel. Keşiş attı. Şöyle bir özellik basalım ya. Basalım basalım. Belki orada silahşörü falan tutarız. Keşiş meşişi yavaşlatırız. Şöyle bir kulübe. İskelet kralımız döndü. Oo. Şöyle bir iskelet kral atmam lazım artık. Yaramazı da basacağım. Tamam bir duvar yıkıcı. Sağdan soldan biraz baskı verelim. Umut bakalım mezar taşını kaçırmadı. Güzel. Şöyle sollu bir fıçı o zaman. Şöyle bir de kulübeyi koyduk mu? Güzel. Madenci vurmaya başlayayım ben yavaş yavaş. Bizim destemiz çünkü anlık vuramayacağız belli ki. Tamam sağ zehir. Silahşöre zehir attım. Şimdi sola iskelet kralı basalım bir önden. Onu bir basalım. Yaşlı cadısı var. O biraz sıkıntı çıkarıyor bize. Tamam yaş cadıya yaramaz. Direkt üstüne bastım. Şöyle bir madenci. Tamam çok güzel. Yaş cadıyı aldık. Duvar yıkıcıyla baskıya devam. İskelet kralın özelliğini basıp yeni iskelet kral atalım. Umut solla oyalanırken çok güzel zehir pozisyonu. Bir de fıçı attım. Şöyle bir kulübemizi dikelim önden savunma için. Çok güzel. Sağdan da özellik basacağım bu arada. Sola bir madenci. Bir yaramaz herhalde yeterli olur buraya ya. Tamam güzel.
Umut artık atacak kart bulamadı fıçıya. Zehir pozisyonu verdi bana. Tamam güzel, İskelet Kral'la savunuruz burayı. Çok güzel bir fıçı attım. Madenci atalım. Yaramazla silahşörü aldık mı aradan. Özelliği bastım bilerek. Çünkü şampiyon kartlar artık yani özelliği sürekli basabiliyoruz onlarla. O çok iyi oluyor. Daha doğrusu sürekli döngüye girmediği için artık sürekli çeviriyorum. Ha, bir tane daha bak İskelet Kral geldi elime. Onu da bastım. Onun da özelliğini basarım. Lazım olursa. Basıyorum. Onun da özelliğini basıyorum. Bir İskelet Kralı daha. Zaten oradan madenci bitirecek oyunu. İyi oyundu diyelim. Umut'cum eline sağlık. İlk maç böyle oldu. Tamam. İkinci maçımıza geçtik. Umut kötü oynadığını iddia ediyor ama bence güzel oynadı. Çünkü fıçı cevabı yoktu Umut'un. Orada bir hata oldu seçimlerde. Daha doğrusu fıçı alacağımı tahmin edemezdi. O yüzden küçük büyüsü yoktu. O da zehir madenci yiye yiye fıçıdan hasar yiye yiye kaybetti. Şimdi ne alalım? Güzel kartlar var. Boss Bandit falan var da iskelet ordusu falan var. O canımızı biraz sıkabilir. Bunu aldım. Aklıma bir şey gelmedi. Dedim hızlı bir şey alayım. Şimdi bunu aldık da biz niye bunu aldık? Duvar yıkıcı top var, havan var, goblin. Tamam ya, ben burada bir de okları alacağım ya. Okları almak istiyorum burada. Ya şimdi ben ağır kartlar alırsam Umut İskelet ordusu alacak. Orada beni counterlamaya çalışacak. Counterlamasın diye ben de bir şey aldım. Oklar aldım. Biz ne oynasak bu el ya? Boss Bandit aslında iyi olabilir. Ben onu alacağım. Bir de yanına fişekçi tercihi yapmak istiyorum. Ya da fişekçi oklarım var. Tomruk alsa tomruk fişekçiyi öldüremiyor. Tamam. Fişekçiye burada vuracak kartı yok <laughs> Umut'un. Umut bakalım nasıl bir cevap verecek fişekçiye. Çarpma artı tomruk gibi bir şey yapabilir. Ya da boşluk alabilir. Tomruğu aldı. Zaten belliydi tomruk alacağım. Şimdi ben Boss Haydut aldım ama bunun yanına ne alacağız? Okçu Kraliçe de aldı. Umut fena kartlar aldı. Şimdi biraz daha oyalanalım. Biz bir avcı alalım. Avcı iyidir genel. Ne alsan iyidir. Ne alsan çalışır. Bir de mızraklılar alalım. Ya da elektro büyücü alayım daha. Çok iyi. Kara Prens'i de counter biraz. Kara Prens'in charge'ını falan charge'lanmasını da kesiyor. Mantıklı bir tercih. Ben elektro büyücü aldım. Top aldım Umut. Mantıklı. Ben şimdi savunma bina olarak ne alsam? Goblin kafes düşünüyorum. Havan saçma mı? Havan da alabilirim aslında da. Havan alalım. Hem defans hem atak yaparız. Havanımızı alalım. Son kart olarak da bakalım Umut ne alacak? Umut bir alsın. Oklarımız var minyonlara. Güzel. Balon. Balon sıkıntı bu arada bize. Balona ne alacağız? Felaket kulesi alamayız. Balonu tutacak avcımız var gerçi ya.
Bize atak kartı lazım. Dev aldım. Atak kartı olarak. Bilmiyorum nasıl olacak bakalım. Çok garip bir deste oldu. Ben de ilk defa oynuyorum böyle bir desteyle. <laughs> Bu ne lan? Bu kartlar ne? Bol şans diyelim Umut'cum. Bol şans diledim. Bir kalbime attım sana. Yavaştan yavaştan başlayalım he. Bir elektro büyücüyle çıkalım. Umut da bir kara prens falan basar muhtemelen arkadan. Kraliçe bastı. O da olur. Bir de ateş ruhu atacağım köprüden. Kuleye zıplasın diye. Bakayım zıplıyor muydu? Ben bir defansif havan kurayım ya. Havanı kötü mü kurduk? Biraz kötü kurduk sanki. Abo! Umut fena geliyor. Avcıya atmak zorundayım. Tutar o balonu ya. Vurdurtmaz. Çok güzel. Bir de özellik basalım o haydut'a. Biraz canını yesin orada Kara Prens'in. Yoksa canımızı sıkabilir. Avcıya vurmasaydın ya. Avcı kuleye vururdu o canına bir tane. Ya dev aldım da dev saçma mı oldu acaba ya? Hiç bilemedim orada. Umut'a bir bravo diyelim. Ya da vay be diyelim. Vay be diyelim. Umut'cum yanlış anlamaz beni zaten. Şöyle bir kalp atalım bir daha. Tamam, arkadan dev basacağım. Kurşun o da topunu. Misler gibi. Misler gibi. Şimdi fişekçi mi atsam? Biraz düşüneyim. Şimdi topu fişekçiyle vurabiliriz de. Umut'un küçük büyüsü tomruktu değil mi? Şöyle bir fişekçi basacağım. Tamam. Bir havan kuralım. Bir de boss haydut atacağım. Orada havanı korumak için. Bir de Kara Prens'le şeyi kessin. Tamam, güzel. Çok güzel fişekçi. Bir özellik basalım boss haydut'a. Bir daha zıplasın kuleye. Tamam, güzel. Zıplasın. Özellik. Geri gel. Zıplasın. Çok güzel. Sağa düşürdük. Şimdi bakalım Umut bir saldırsın bakalım. Ben devle çıkayım arkadan yine. Oo, sağdan geliyor yalnız. Ben sola çıkmıştım. Fişekçiyle savunabiliriz aslında ya. Bir elektro büyücü basayım ben. İksirimizi full beklemeyelim. Bir havan. Bir fişekçi. Oklarla minyonları keselim. Balon her türlü vuracak kuleye. Ama biz de sağdan gidiyoruz yani. Soldan pardon. Ne sağı? Şimdi köprüden direkt burada boss haydut basacağım. Kraliçeye sekecek, oradan da kuleye vurur diye düşünüyorum. Tabii Umut izin vermiyor.
Çok güzel. Solu da aldık sanırım. Tamam, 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 tamam. Konsept 3 olan kazanıra döndü. Ben şu an 2 oldum. Umut arkadaşımız 0 ama bakalım belli belli olmaz. Clash Royale bu. Belli olmaz. Şimdi Umut Şövalye aldı gene. Klasik bir tercih yaptı. Hiç kartlarını göstermek istemiyor. Ben ne alsam vallahi bilemedim. Şuradaki güç şey çalıyı alacağım ben. Çalıyı alacağım. Bir de üstüne dart alacağım. Böyle bait'imsi bir deste yapmaya deneyeceğim. Oo, Umut defansif Goblin kulübesi aldı. Bu arada Boss Haydut'u gene mi alsam ya? Boss Haydut iyi gibiydi sanki. Geçen el çok iyi çalıştı da. Avcı aldı Umut. Bakalım. Biz ne alsak ya? Ben hızlı bir deste kuracağım. Küçük Prens. Üstüne buz ruhu. Güzel. Şimdi iskelet fıçısını alacağım. Üstüne tomruk alacağım. Üstüne iskelet ordusu alacağım. Atak kartımızı da valla çalımalı iskelet fıçısı öyle saldırmaya çalışacağım. Bir tane de büyük bir alırım. Tamam, tomruk aldık. İskelet ordusu. 2.5 şu an ortalamamız. İskelet ordusu. Şimdi ne alabilirim? Tomruk alayım bir tane bence. Yoksa savunamayız biz burayı. Tomruk alıp bina mı alsam? Tomruk alıp bina alayım. Çalıyla iskelet fıçısıyla saldıralım. Tomruk alayım. Bir tane de bina. Tesla iyi gider buraya bence. Tesla, havan. Havan da var ha. Havan mı Tesla mı? Felaket Kulesi şov olur. Tesla alayım. 2.6 ağırlığında sadece. Umut'un deste biraz ağır oldu sanki. Bakalım. Bol şans diyelim. Lan bol şans, bol şans. Bol şans. Şuradan kalp atalım Umut'a. Şöyle şüpheli çalıyla başlıyorum ben yavaştan. Oo, Umut direkt binayı dikti. Dart Goblin bu arada 4 kare vuruyor buradan. Yani buradan 1, 2, 3, 4, 5. kareye vurmaz. Yani buraya atsam şu an Dart ona vurmayacak. Tamam. Sağlı sollu bir dart atalım. Tesla da lazım buraya bu arada. Özelliğini basabilir. Tam basıyordu bu arada. I am the Queen dedi de yetişmedi özelliği. Buz ruhuyla dikkatini dağıtalım. Tesla ile keselim. Tamam, güzel. Bir çalı daha basalım. Kulübe atarsa sağ iskelet fıçısıyla gireceğim. Bekliyorum. Bekliyorum. Atmayacak. Valkür attı çünkü. Yalnız Umut'un Valkür çok başımız ağrıtabilir. Sıkıntı bize ha. Bir de Tesla dikelim. Buz ruhuyla ortaya çekeriz. Tamam. Çok güzel. Dart sağı da gördü he. Oo. İskelet ordusu atalım. Şöyle bölelim.
Tamam, güzel güzel ilerliyoruz. Küçük prens basmam lazım burada. Bizim yakın menzil kartı yok ya. Ne yapacağız? Gerçi iskelet fıçısıyla oyalarım kraliçeyi de. Özelliğini basacak şimdi. Yo, basmadı basmadı, tamam. Kulübe dikmesi lazım şu an. Yoksa iskelet fıçısı. Oo, Umut'ta yaşlı cadı var. Umut burayı çok iyi oynadı. Ben yaşlı cadısı olduğunu unutmuşum tamamen. Aklımdan çıkmış. İnanılmaz. Umut yaşlı cadıyla beni gafil avlamaya çalıştı. Bu arada bu eli ben kazanırsam bitiyor. Umut kazanırsa bir el daha oynayacağız. Yani 3 olan kazanacak. Ben öbür eli kazanırsam kazanmış olacağım. Şüpheli çalı bırakalım. Buradan kuleye gider mi ya şeye? Kulübeye gidiyor ya. Kötü oldu. Bir tomruk atalım ona. Arkadan küçük prens. Lan 3 kart döngümüzü açalım diyecektim. Ağız alışkanlığı işte. Ah eski günler ah. Umut'ta roket varmış. Hiç hoş olmadı bu. Tamam, sorun yok. Var. Sorun büyük sorun. Oo, oo. Umut yavaş. Umut yaşlı cadıyı fena kullanıyor. Canımız sıkıldı burada biraz. Ya ne yapayım, atacak kartım yok. Bütün kartlar tek yiyor. Umut da yaşlı cadı döndürüp döndürüp duruyor. Kazanma olasılığı yüksek. Kule 1200'e kadar düştü. Sol kule. Vur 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 vur. Dart. İyi çalış. Dart. Tamam, bir iskelet fıçısı. Yakın menzilimiz yok. Ortadan bir küçük prens roket basabilir. Evet, roket basabilir. Ben niye ortadan küçük prens? Bir tomruk, bir iskelet ordusu. Kuleye vurmasın diye ya. Kulenin canı az. Buraya ikinci Tesla'ya dikeceğim. Bu kadar domuz nereden çıkıyor ya? Çıldıracağım şimdi. Yaşlı cadı var ya. Felaket bir şey. Özelliği basmadım. Dart bastım. Bir küçük prens daha atacağım soldan. Yoksa tutamayız soldaki. Avcı mavcı başımızı ağrıtabilir. Ya Umut atma roket artık. O Guardian. Aa, Umut soldan hasar yemiş. Bir sol kule 200'e düşmüş. Yalnız Tomruk'la onu nasıl alacağız? Umut'ta roket var. Şöyle ortadan dart bastım. Aldık. Umut'um tebrikler. İyi oyunu diyelim. Şuradan bir kalp atalım Umut'a. Aça. Let's go lan. Kapanış yapıyordum. Açılış yaptım. Hadi bakalım. Umut'um iyi seç. İyi seç. Düşün. Düşün. Güzel seç. Şimdi Goblinstein aldı Umut direkt. De bina Tesla'mızı alalım biz önden. Zaten alacağız. Okçu Kraliçe iyi olabilir. Goblinstein direkt eritiriz. Ben Okçu Kraliçe alacağım burada. Lan kulübe varmış. Ben görmedim. Kulübe daha mı iyi? Yok ya, Goblinstein'le kulübe kötü ya. Şimdi ulti şey basacak. Yeteneğine basınca kulübe direkt cız cız cız. Umut beyit <laughs> deste yapıyor. Umut, Umut yapma Umut. Ben bir oklar alayım önden koruma amaçlı. Bir tane de haydut alayım. Prenses falan atarsa hani haydutla 3 iksiri savunuruz hemen. Bir de sonra atağa çıkar diye.
Umut yapma Umut. Umut bütün bait kartlara tıklıyor şu an. Bu arada elektro büyücü alacağım. Çok güzel. Hem iskelet fıçısını işte counter'lar hem prensese karşı iyi. Şöyle bir elektro büyücü alalım Umut almadan. Üstüne bu kartların üstüne. Biz Umut'a vurabilir miyiz? Neyle vururuz? Atak kartı ne var? Dev Goblin, Elektro Dev. Elektro Dev iyi aslında ama şimdi alamam. O yüzden ben bir kartopu alayım ya. Bir küçük bir daha alayım. Lazım olacak çünkü bize. Desteği hızlandırmak için goblinler düşünüyorum. O iskelet ordusu. Mamma mia. Ama prensesle alev ruhu var. O yüzden mızraklı goblin mi alsam? Goblin laneti alayım. İskelet fıçısındakileri ölürse şeye çeviririm. Ya da dur. Ya da o saçma bir fikir. Dur. Ne alacağız? Ben bir bunu alayım. Domuz binici alacak galiba Umut. Öyle düşünüyorum. Ben elektro dev düşünüyorum. Elektro dev alayım istiyorum. Bakalım. Umut bir alsın. Umut atak kartı almadı. Atak kartsız oynayacak. Ben elektro dev alıyorum. 3.8 ağırlığında. Bence iyi. Fena bir deste yapmadık. Bakalım Umut çok bait oldu. Savunabileceğiz mi? Nasıl olacak? Bol şansımızı diyelim. Umut'la son ciddi maçımıza geçtik o zaman. Köprü spam destesi gibi olmuş. Bir haydut çıkalım köprüden ya. Bakalım ne atacak Umut. Kartopu hazır. Kartopu hazır değil. Arkadan elektro büyücümüzü basalım. Allah kahretsin.
Let's go.
Ya unuttum sessiz almayı. Üstten bildirim geldi. Burayı keseceğiz. Arkadaşlar üstten bildirim geldi de videoyu direkt buradan filan görebilirsiniz. Üstten bildirim geldiği için kestim. Umut'la son maça gittik. Gerçi onları söylemiştim zaten önden galiba. Bir şey oldu. Tamam, sorun yok. Top arabası bastı Umut arkadan. Biz de bir okçu kraliçeyle çıkalım bakalım. Oo, defansif dev golümüz anı. Bir özellik basalım. Bir elektro dev basalım defansif. Yani top arabasını nasıl savunacağız ki başka? Mızraklı goblin basalım. Top arabası ölsün. Tamam güzel. Top arabası öldü. Bir de üstüne atağa kalkıyoruz he. İyi iyi iyi. Haydut da basacağım bu arada. Yo, haydut'u boş bastık biraz ya. Yo, haydut kuleye seker buradan bir şey atmazsa. O! O! Bir tane de vur. O çok iyi. Haydut çok iyi çalıştı bu arada. Güzel. Kartopunu aldım da ben. Kartopu vallahi mantıklı mı bilemedim ya. Kartopu, kartopu. Kartopuyu niye aldım ben? Ha, iskelet fıçısı falan çok baskı olursa diye almıştım. Bir atalım o zaman. Şöyle kuleye <laughs> kartopu atalım. Umut. Oha Umut. Umut yavaş Umut. Umut yavaş, Umut yavaş. Umut o neydi? Roket neydi? Şöyle arkadan çıkalım biz. Umut çok iksir harcadı orada gereksiz ama bilmiyorum. Bakalım nasıl savunacak. Okçu kraliçe de basacağım. Elinde roket yok diye de. Goblinstein bastı. Şöyle güzel bir oklar atalım. Şöyle bir haydut.
Özelliğini basmasın ya. Bastık çok geç. Yalnız Umut böyle oynarsa biz alamayız ha buradan bir şey. Ben söyleyeyim. Biz kazanamayız bu maçı. Tamam, Haydut'u da basacağım. Köprü spam gibi oldu ama. Tamam, kraliçe özelliğini basayım. O şeyi keselim ya. Ama atağa çıkamayacağız işte. Atağa çıkamadık. Umut roket döndürüp kazanmaya çalışıyor. Direkt köprüden gireceğim bu arada. Okçu kraliçeyi de basacağım. Yalnız Umut zekice oynadı. Ne yapacağız? Önce topla kenara çekti. Sonra orada kesti. Aa, kraliçe kuleye vurdu. Ki. Güzel. Tamam, mızraklılarla savunmaya deneyelim. Oklara hazır. Ya da elektro büyücü atayım ya. Erken attım. Allah kahretmesin. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Roket atabilir ama öyle bir sıkıntı var. Arkadan elektro devle çıkacağım. İksirinin dolmasını beklemedim. Tamam, güzel. Elektro dev çok hantal çünkü. İksirin dolmasını beklersek. Oha.
Yay.
Yalnız Umut sola da vuruyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum valla. Sola bir mızraklı. Oo, sağ kulenin canı 500'e düştü. Goblinstein basacak. Basmak üzeredir yani. Şunu keselim ya, o tankı keselim, oradan alalım. Goblinstein'in şeyini. Kötü oklar. Bir tane vurur mu belki diye attım bu arada ya. Hadi Umut. Umut roket döndürmeye <laughs> devam ediyor. Ya köprüden giremiyorum ki, defansını geçemiyorum Umut'un elektro devle. Bir roket daha döndürse kazanacak bu arada. Haydi bakalım. Roket döndürmesin diye saldırmaya başladım. Çünkü yoksa harbi kazanacak. Yok, kazandı. Tebrikler Umut'cum. Vallahi yapacak hiçbir şey yoktu. Roket döndüre döndüre kazandı. Oyun yönünü açamadık orada ya. O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 64 abone olduk. Tam gaz devam ediyoruz. Umut'cum senin de eline sağlık. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.